بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Davetlerinden ötürü hocamıza şükranlarımızı sunuyoruz. Selahaddin'in emaneti, toprağının kokusu neden hüzünlü? Ey Kudüs, Rabbin katında melekler ördü tuğlalarını. Toprağın gözyaşıyla harç, mescidin memlekettir. Seni sevmek namustur Kudüs. Şimdi de sizleri sinevizyon gösterimiyle baş başa bırakıyoruz.
13 Siyonist öldü ve 1400 Filistinli şehit oldu. 4000'den fazla Filistinli de yaralandı. 14 Kasım 2012'de Siyonist rejim bu kez farklı gerekçelerle Gazze'ye saldırı başlattı. Bu saldırıda direniş liderlerinden Ahmet Jabari şehit oldu. Gazze 8 gün boyunca roket ve hava saldırılarının hedefi oldu.
İsrail'e zalim demek için hiçbir delile ihtiyacımız yok. Çünkü her şey televizyonlarda canlı canlı yayınlanıyor. Soykırım canlı canlı yapılıyor. Katliamlar canlı yayında gerçekleştiriliyor. Ama dikkat edin. Buna rağmen şu an dünyadaki hakim güçler Siyonistlerin yapmış olduğu bu katliamları, soykırımları tırnak içerisinde İsrail'in kendini meşru savunma hakkı olarak bizlere pazarlamaya, satmaya çalışıyor. Bir gariplik yok mu burada? Nasıl oluyor da dünyada İsrail kadar zalim, barbar, soykırımcı, işgalci birine böyle ısrarla, inatla mazlumiyet elbisesi giydiriliyor? Öte taraftan mazlum, mağdur, mustazaf olan Filistinli kardeşlerimize ise zalim elbisesi giydiriliyor. Böyle direkt bakıldığında mesele çok karmaşık görünüyor değil mi? Anlaşılması zor.
Fakat meselenin özüne biraz daha indiğimizde aslında meselenin o kadar da karmaşık olmadığını inşallah göreceğiz. Dünyada bir sekülerizm hakikati var. Yani Yahudilerin işini en çok kolaylaştıran nedir bu? En basit, anlaşılır, geniş tanımı dinleri ya da özelde İslam'ın tamamen etkisinden kurtulmak. Yani insanları bütün insani değerlerden sıyırıp sadece dünya, çıkar ve zevk penceresinden meseleleri değerlendiren bir dünya, devletler, toplumlar ve en nihayetinde fertler yetiştirmek. Şimdi dikkat edin, İsrail 7 Ekim'de o Aksa tufanı ile beraber dünyadaki bütün mustazaflara mücahitler nasıl ki bir bayram sevinci yaşattıysa, dünya müstekbirlerine ise aynı oranda bir kabus yaşattı. Bakın bu zalim İsrail'e, bu işgalci İsrail'e Batı bütün imkanlarını seferber ederek yardım etti. Hem askeri, hem siyasi, hem iktisadi, hatta bunlar da yetmedi. Paralı ve gönüllü teröristler Filistin'de kardeşlerimizin kanını akıtmak için adeta leş kargaları gibi Filistin'e doluştular. Bizim bunak dediğimiz Biden, ben Yahudi olmasam bile Siyonistim dedi. Blinken Netanyahu'yu ziyaret ettiğinde dedi ki ben bir Yahudi olarak buradayım. Amerika'da hala insani değerlerini yitirmeyen vicdan sahibi nice insanın, üstelik mevki makam sahibi insanın hakim güçler tarafından Filistin'e destek verdikleri için tehdit edildiğini, mesleklerinden ihraç edildiğini gördük. Bizim bunak dediğimiz Biden ısrarla, üstelik Beyaz Saray, Pentagon bunu yalanlamasına rağmen ısrarla dedi ki Hamas kadınlara tecavüz etti, bebeklerin kafasını kesti, üstelik ben bu videoları canlı yayında izledim dedi. Sizce Biden laf olsun diye mi bu yalanları söyledi?
Hayır. Biden Amerika'nın başkanı olsa bile özünde Siyonistlerin uşağıydı. Çünkü Yahudiler onu satın almıştı. Sekülerleşme dediğimiz şey aslında Yahudileşmenin bir başka ismidir. Çünkü dikkatle irdelendiğinde görülecek ki sekülerleşmeden en çok faydalanan Yahudilerdir. Onların işini kolaylaştıran Yahudilerdir. Yoksa İngiltere, Fransa, Almanya, Amerika hepsinin böyle sırayla İsrail'e gelmesi İsrail'e olan sevgilerinden değildir. Batı, yani küfür dünyası en azından hükümet bazında evet kafirliğinin gereğini yaptı. Tek dünyalı olduğu için sadece dünyevi çıkarını hesap ederek buna göre adımlar attı, buna göre politikalar izledi. Peki öbür tarafta İslam ülkeleri ne yaptı? Şimdi dedik ya, sekülerizm Fransız ihtilali ile başladı. Bunun siyasetteki karşılığı da değerli Müslümanlar laikliktir. Yani siyaseti, ticaretin, sosyal hayatın tamamını İslamsızlaştırmak. İnsanı sadece tek dünyalı bir mahluk haline getirmek. Sadece heva ve hevesine göre yaşayan mahluklara dönüştürmek. Böyle olduğu zaman örneğin bugün bizim burada bulunmamızın sebebi belki bazılarımız Kürt, bazılarımız Türküz. Normalde Filistin'dekiler Arap'tır. Eğer İslam nimetini, İslam dininin emirlerini bir tarafa bırakırsak bizim Gazze için, Filistin için, Kudüs için buraya toplanmamızın bir anlamı kalır mı? Bize bu hassasiyeti kazandıran İslam değil midir? Mesela İslam olmazsa ben niye Gazze'yi kendime dert edineyim? Niye Filistin'in bağımsızlığı için yüreğim yansın? Ya da yürekleriniz yansın? Neden Filistin'den yaşanılan zulümleri gözyaşları içerisinde izliyoruz? Neden çaresizliğimizle kahroluyoruz? Bunu bize kazandıran İslam dinidir. Ve bu Siyonistlerin işini zorlaştırıyor. Dolayısıyla Siyonistler özellikle bunun için insanları zevkperizmin kulu yapmak istiyorlar. Sadece menfaatini düşünmek istiyorlar. 57 İslam ülkesine baktığımızda maalesef kimileri ulusal çıkarlarını kutsadığı için bu ulusal çıkar putunu parçalayamıyor. Kimisi oturduğu koltuğu kutsadığı için koltuğunu Filistin'e, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya feda edemiyor.
Kimisi ırkçılığı kutsadığı için, ırkçılık belasından kurtulamadığı için Filistin meselesine yabancı bir mesele nazarıyla bakıyor, ilgilenmiyor, alakadar olmuyor. İşte sekülerleşme bu noktada aslında Siyonizme hizmet ediyor. Normalde 57 İslam ülkesi 2 milyarlık devasa bir ümmet potansiyeli. Bu gücün karşısında Siyonizmin, hatta küfrün durmasının, küfrün Müslümanlar karşısında direnmesinin mümkünatı var mı? Eğer Allah'ın emirlerine göre bir Müslümanlık ile hayatına devam etseler, evet, imkanı yok. Ama eğer zihinlere sekülerizm virüsü bulaşırsa, işte o zaman Müslüman iddiada Müslüman olsa bile hayatında ne yazık ki Yahudileştiğini görürüz. Çünkü sekülerizm insanı zehirliyor.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi, Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır. Ya Rabbi, İhlas, samimiyet, sebat, metanet ve fazilet abidesi Gazze halkı ve Aksa fedailerini bize bağışla. Bizleri sevindirecek mübarek zaferlere ulaştır. İlahi, mübarek Ramazan ayının yaklaştığı, üzerimize gölgesinin düştüğü şu mübarek günlerde sahurlarımızı düşmanı hezimetini konuşacağımız bereketli haberler, orucumuzu senin yolunda cihadın feyzini konuştuğumuz günler, iftarımızı da ümmeti sevindiren gelişmeleri tattığımız anlarımız olsun.